Şimdi baştan başlayacağım. Şimdi siz 100, 130 tane yok diyorsunuz. Evet, 130 tane yok gibi gözüküyor. Bakar mısınız? Dünyalar küçük olduğu için 130 tane yok diyorsunuz. Bakalım, sayacağız şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154. Şu bir tane daha saydım, 155 tane olacaktı yani. Şimdi bunun şerefine bir tane daha oynayacağım. Şimdi bakalım. Şimdi Allah kahretsin. Gitti vallahi, bir sürü gitti. Neyse. İnandınız mı arkadaşlar? Artık inanmışsınızdır. Yani yalancı falan yazmayın bana. Şimdi bakalım kazanacak mıyız? Çok merak ediyorum. Evet. Bakalım kazanacak mıyız? Bence kazanacağız. Ay, kazanacağız bence, kazanacağız. Hadi kazanacağız. Evet, kazandık galiba. Bilmiyorum. Kazandık mı? Kazandık mı? Aa, bir gıdım kalmıştı. Ya bu yaprak bende vardı. Bakın vardı. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Söylemeyi unutmayın.